Şarkıcı Sıla ile olaylı şekilde ayrılan ve mahkemelik olan ünlü oyuncu Ahmet Kural, gönlünü avukat Çağla Gizem Çelik'e kaptırdı. İki yıldır aşk yaşayan çift evlilik kararı aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sıla ile olaylı ayrılığının ardından gönlünü avukat Çağla Gizem Çelik'e kaptıran oyuncu Ahmet Kural, iki yıldır ilişkisine dolu dizgin devam ediyor. Ahmet Kural, önceki ilişkilerine kıyasla Çağla Gizem Çelik ile devam eden birlikteliğini gözlerden uzakta yaşamayı tercih ediyor. Ancak ikili, sosyal medya hesabından aşk pozlarını yayınlamayı da ihmal etmiyor. Geçtiğimiz günlerde tatil için soluğu Kıbrıs'ta alan çiftten son olarak müjdeli haber geldi. Kural'ın, iki yıldır aşk yaşadığı avukat sevgilisi Çağla Gizem Çelik ile nikah masasına oturmaya hazırlandığı ve çiftin Ekim ayında evleneceği iddia edildi. Çiftin, evlilik kararının ardından Zekeriyaköy'deki evlerini tadilata soktuğu öğrenildi. Sevgilisinin bir dediğini iki etmeyen Ahmet Kural, yeni yuvaları için kesenin ağzını açtı. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.